Herkese yeniden merhaba arkadaşlar.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle beraber çok güzel bir challenge oynayacağız.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber on saniye challenge oynayacağız. Bu da bizim farkımız olsun istedik.
Aynen, herkese yedi saniye challenge, yok şöyle challenge ola.
Ee,
Biz de on saniye challenge yapmak istedik. Şimdi ben anlatayım istersen oyunu.
aynen.
Bunu içinde ben e, Zeynep'e soracağım sorular var. beş tane. Ya da e, şunu şey al gel falan var. Zeynep'in elinde de e, bana soracağı şeyler var.
Benim...
Ben bilmiyorum, o da benimkini bilmiyor.
Aynen.
Devam et.
Ee, ondan sonra arkadaşlar kutular değiştireceğiz. Öyle sırayla çekeceğiz. on saniye saniye içinde eğer yapabilirsek yapabilir. Eğer yapamazsak da bir tane cezamız var.
Ve o cezamızın adı da limon yeme olacak.
Yani öyle istedik. O zaman fazla uzatmadan değiştirelim.
Evet, al bakalım. Ver bakalım. O zaman hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, geldik. Limonumu da kapıp geldim. Gerçekten çok ekşi.
Bir de arkadaşlar önümüzde masa var. Biz buraya koyuyoruz.
Aynen.
Yani siz göremiyorsunuz ama isterseniz taş kağıt makasla başlayalım.
Ee, taş kağıt makasla başlıyoruz. Bir de bitsin.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Ben başlıyorum.
O zaman ay ben başlamıyorum mu? Ceza. Yani yani şey.
Hayır, kazandığım için ben başlıyorum.
Ha, kazanan başı, tamam neyse. Ha, cezayı sen çekeceksin eğer bilemezsen yani öyle. Neyse. on saniye.
Sana bir kitap veya defter. Ha, sarı.
Hayır. Sarı bir kitap veya defter on saniye içinde başla. on, dokuz, sekiz, evet, beş, dört, üç, iki, evet, iki saniyede getirdi.
Ya, okuma kitabı olur mu?
Göster bizlere.
Ee, şöyle arkadaşlar müzenin kitabı. Ee, matematik.
Evet, tamam. Şimdi sıra bende. Limon yemekten kurtul. Bakalım kim limon yiyecek?
Şöyle de şöyle koyayım.
Çekiyorum hemen. Ay çok heyecanlıyım. Umarım kolay bir şeydir. Hemen söyleyeceğim sizlere. Yeşil not defteri al gel.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Yeşilden sayılıyor mu?
Evet, sayılıyor yani.
Yani. Aynen, e, maviler de var ama olsun. Sonuçta yeşil. Biraz parlıyor ama neyse, bence yeşil bu. Tamam, onu da koyabiliriz.
Tamam.
Şimdi sıra sende.
Şimdi ilk turda e, bir bir gidiyoruz.
Ben de limon yemedim.
Şimdi
Evet, bir bir.
nasıl küçük. Hadi.
Ay bu çok zor olan.
İlk okul.
Ben sana okuyayım istersen.
Bence.
İlkokul, ilk okul arkadaşlarından üç tane, ortaokul arkadaşlarından iki tane adlarını söyle. on, dokuz, e, fark etmez.
İlk, kız erkek fark eder mi?
Ee, Melike, Aysu, Zeynep ilkokul, ortaokulda Nazlı ile Melike. Melike olmasın, Nazlı ile Aymelek.
Tamam.
Şu an bildim.
Aynen, sen de öyle yapsaydın keşke. Şu anda ama hiç kimse yemiyor. Ee, getirme bir. Siyah oje getir. Çok basit.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Allah. Siyah oje nerede? Siyah oje yok.
Bitti, kaybettin.
Hayır bir dakika, siyah oje yok. Ama çok ağır.
Çok basitmiş gerçekten. Evet arkadaşlar şu an on beş saniye falan oldu zaten, on altı saniye. Kaybettin.
Siyah değil ki bu da zaten bordo, neyse. Ama gerçekten yoktu orada.
Arkadaşlar gözlerime bakın.
Şimdi, şimdi bize yiyecek arkadaşlar limonu çünkü kaybetti.
Yemeyeceğim, yalayacağım.
Yani işte neyse işte.
Tamam, devam edebiliriz.
Evet arkadaşlar, şu an ikiye bir gidiyoruz. Ee, sıra bende.
Sen de sıra karıştır şöyle. Çok şey ya. Ekşi.
beş tane TikToker say ve üç renk söyle. Bari.
bir, iki, üç, on.
Cemre Yıldız, Ceren, ay bir dakika, Cemre Solmaz, Ceren Yıldız, Kürşat Can, Berke Can, Emircan.
Biraz bağır.
E bir de neydi?
dört, üç.
üç renk söyle. Me, pembe, sarı, mor.
Bana ne, bitti süre. Bak şöyle oldu bak. Pembe, sarı, moru diyemedi bence.
İyi tamam.
Aa, yalayabilirsin.
Ama çok zordu zaten arkadaşlar yani.
Ben zaten zor severim. Neyse. Al ye. <laughs> Sen de onu koyabilirsin tekrar. Şimdi ben çekiyorum hızlı bir şekilde. beş tane sınav çek.
Şimdi.
Sınav çek. Bir dakika. O zaman evet.
on, dokuz, sekiz.
üç, dört, beş.
Kollarını da alta indir.
Ay tamam, yeter bence, oldu.
Diyeceğim bu oldu diyeceğim.
Aynen. Bir.
Dur bir dakika.
Arkada üç, üç.
Dur bir. Oturmadım bir de.
Arkadaşlar Zeynep'in kabul etmesi veya etmemesine bağlı. Söyle.
E, oldu arkadaşlar çünkü son iki saniye kala bitirmişti. O yüzden devam ediyorum.
Hadi artık.
Ben de sıra.
Limon yemiyorum.
Son iki tane kaldı zaten arkadaşlar. Bununla beraber üç.
Aynen. Bence çok güzel oldu.
altı tane ünlü söyle bari.
Başla. on.
Hadise Murat Boz, Seda Sayan, Beyaz. Ee... <laughs> Zeynep Bastık.
İlla ki, illa ki şarkı söylemesine gerek yoktu. Oyunda da söyleyebilir. Al bakalım. Şu anda durum kaç? iki bir değil mi? İki, yani limon yeme.
iki iki.
Hayır, ben bir kere yedim limon.
Tamam.
Sen şu an ikinci yiyorsun.
Evet ama olsun sayı olarak da neyse.
Hayır, ben limon olarak söylüyorum. Hadi.
Ay, çok eski. Ha.
Evet, hemen devam ediyorum. Benim üç tane kaldı ama.
Tamam işte onu da, onu da alınca öyle oluyor.
Ha. Allah. İki tane Hadise şarkısı ismi söyle. Ee, Prenses Sıfır Tolerans.
on, dokuz, sekiz, yedi.
Seni.
Evet devam ediyoruz.
<laughs> Arkadaşlar basit sormuş arkadaş.
İki tane kaldı arkadaşlar. Ay alamadım. Bir video çekiyormuş gibi çek. Bir dakika dur. bir, iki, üç. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber odamı düzenliyorum videosu çekiyorum. Hadi o zaman videomuza geçelim.
Oldu.
Basit yani. Çok basit.
Sıra bende, sıra bende.
Son, son arkadaşlar. Bu müzenin bir daha çekiyor. Sonra son kaldı.
Pembe tırnak makası. Pembe tırnak makası mı getireceğim?
Dur bir dur. bir, iki, üç, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört.
Kırıyordum.
Evet arkadaşlar oldu.
Kolay oldu. Şu anda ben yeniyorum herhalde.
Ve şimdi son tur. Bilmiyorum bence.
Hayır, limon olarak.
Limon olarak. Son.
Yapabilir mi? Yapabilmedi.
Mavi kapaklı bir eşya. Mavi kapaklı derken?
Yani mavi kapaklı bir şey başladım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş.
Mavi kapaklı. Getirdim. Mavi kapaklı.
Orada şey de vardı, aseton da vardı. Ben ona göre yapmıştım.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle mavi kapaklı sonuçta.
Tamam. Son ve çekiyorum ve bitiyor.
Getirdim. Umarım kolaydır ve yapabilirim. iki iki olmaz. Balon süsü küçük. Ne?
Balon süslü bir eşyamız var bizim odamızda ve onu getirmek istiyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. Arkadaşlar ben de çok böyle getirmeli yapmıştım. Sonra birkaç tanesine yapmıştım. O yüzden biraz basit oldu.
Ve
Ben de otuz tane ünlü say deseydim yapamazdım. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
evet arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir ve keyifle izlemişsinizdir.
Gerçekten arkadaşlar biz çok keyif aldık ve böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı.
Aynen. Ve hala kanalımıza ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz.
Bay bay.
Hoşçakalın.